Sınırlarımızın dışında kaldı. Üstelik bunların çoğunu da tek kurşun atmadan kaybettik. Kardeşlerim, nereden nereye geldik biliyor musunuz? 22 milyon kilometre kareden 780 bin kilometre kareye geldik. Nereden nereye? Hale bak hale. Yaşanan savaşlarda, yaşanan nereye? Hale bak hale. Yaşanan savaşlarda, yaşanan savaşlarda Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Bak, şimdi Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. 4 tane, 5 tane Ayasofya eder. O kadar büyük. 60 bin kişiyi alabilecek kapasitede. Ve Anadolu yakasında tüm İstanbul'da ve Türkiye'de en büyük cami oldu. Buyurun. Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var. Yanı var. Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Biz ne zaman neyin nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız. Adımı nasıl atacağımızı, bunun siyaset dilini de çok iyi biliriz. Yaşanan savaşlarda ve kargaşa ortamında milyonlarca kardeşimiz alçakça şehit edildi. 49. 3 yaralımız var. 49'un içinde Türk yok. Ama 3 yaralı Türk var. Sayı artabilir. Tabii hepsi bizim şehidimiz. Hepsi Müslüman.